Süper Soco projesi için bağlantılarımızı denemek amaçlı kurduk. Bataryalarımız şu an altmış altmış yüz yirmi volt, altmış altmış birbirine seri bağladık. Ee, yüz elli amper yüz kırk volt beynimiz anlık dört yüz elli amper veriyor. Motorumuz da burada bu şekilde. Şimdi boşta çalıştırıp bir deneyeceğiz. Şöyle tekerin dönüşünü çekelim. Gaz verelim. Fazla gaza vermeyeceğim arkadaşlar, tehlikeli olduğu için. Motor üzerinde tekrardan deneme yapacağız. Şuradan da kaç volt olduğuna bakalım, ölçelim. Şuraya tutalım. Şöyle bataryadan aldığımda yüz otuz dört volt, doluyken yüz kırk volt gelecek. Nominal değeri yüz yirmi volt.